12 Haziran 1915 doğumlu Amerikalı bankacı ve iş adamı David Rockefeller 101 yaşında hayatını kaybetti. Aile sözcüsü Rockefeller'ın New York'ta kronik kalp yetmezliğinden öldüğünü duyurdu. 6 kalp nakli, 3 böbrek ve 2 de ciğer nakli yapılan Rockefeller'ın 100 yaşına girdiğinde 200. yaş günümü kutlamak istiyorum dediği de biliniyor. Dünyanın en zengin 7 ailesinden biri olan Rockefeller'ların temsilcisi David Rockefeller 101 yaşındaydı. Forbes'ın zenginler listesinde 3.2 milyar dolarla giren iş adamı bunun kat kat fazlası bir sermayesi olduğu biliniyor. David Rockefeller 1915 yılında doğdu. Dünya İmparatorluğu ve Yeni Dünya Düzeni gibi söylemleri dikkat çekmiş ve geniş tepki toplamıştır. Rockefeller ailesinin üyelerinden olup Amerikan İç Savaşı'nda ismini savaş gelirleriyle ve Standard Oil Company şirketinin kurucusu olup şirketi petrolden elde ettikleri mirasıyla bugünün Rockefeller Şirketler Grubu'nun kurucusu John Rockefeller'ın büyük oğlu, Chase Bank'ın eski başkanı olup şu anda bankanın uzantısı olan JP Morgan Chase'in ortaklarındandır. New York'ta sayılı milyarderlerden biridir. 2004 yılından ölümüne kadar milyar dolarlık hanedanın tepe ismi olarak hüküm sürerken dünyanın en yaşlı milyarderi unvanını 30 yıla yakın bir süre taşımıştı. 20 Mart 2017'de New York'taki malikanesinde kalp yetmezliğinden vefat eden Rockefeller'ı dünyaca ünlü kılan serveti değil, kullandığı bazı terimlerdi. Dünya İmparatorluğu ve Yeni Dünya Düzeni gibi gizemli söylemleri onu komplo teoristlerinin bir numaralı malzemesi yani Illuminati'nin bir numaralı adamı haline getirmişti. David Rockefeller 6 çocuğundan halen yaşayan 5'ine yaklaşık 3 milyar dolarlık bir servet bıraktı. Kısa süreli bu videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. 2 gün içerisinde yeni bir video daha gelecektir. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.